Sevgili öğrenciler merhaba. Tekrar beraberiz. Hız ve Renk Yayınları Problemler kitabını çözmeye devam ediyoruz. Birinci bölüm oran orantıda mavi ve kırmızı hız testlerini çözdük. Sırada turuncu hız testlerimiz var. İki testten oluşuyor ve 8'er soru var. Ve birinci turuncu hız testiyle haydi başlayalım. Birinci soru. B noktasında sabitlenmiş, dik duran ve uzunlukları 30'ar birim olan bir çift ayakkabının vitrindeki görüntüsü aşağıdaki gibidir. Evet, şekilde görüyoruz. İki tane ayakkabı var. B noktalarına sabitlenmiş. Bu ayakkabıların uzunlukları 30'ar birimmiş. Bakın şu iki mesafe birbirine eşit ve 30 birim. Evet, verilenler CD 24, KE uzunluğu 14 verilmiş. AC bölü AB uzunluğu oranı soruyor bize. Peki şöyle yapalım. Şimdi BC uzunluğuna, yani şu mesafeye x dersek burası o zaman ne olacak? 30 eksi x. Peki BC ile FB bakın birbiriyle aynı. Çünkü ayakkabının ters çevrilmiş hali gibi düşünebilirim. O zaman burası x olursa burası 30 eksi x olacak. Şimdi şu uzunlukları bir karşılaştıralım bakın. Şu iki mesafe birbirine eşit. Yani 24 artı x ile şu mesafe nedir? 44 eksi x. Bakın 24 artı x ile 44 eksi x birbirine eşit olmalı. Eksi x'i bu tarafa attım. Artı olarak geçti. 24 eksi olarak gitti. Burada 20 kaldı. O zaman x eşittir 10 olarak bulundu. Peki AC neresiydi? 30. Bakın şu oranı yazıyorum. AC zaten 30 birimdi. AB dediğimiz yer bakın şurası, yani 30 eksi x. X yerine 10 yazdığımızda 30 eksi 10'dan ne olacak? 20. Sıfırlar sadeleşti. 3 bölü 2. Demek ki AC bölü AB oranı 3 bölü 2 olacakmış. Devam edelim. İkinci sorudayız. Ayşe, Burak, Can ve Defne'nin bir günde mesajlarında kullandıkları kelimelerin sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bakalım. Ayşe, Burak, Can ve Defne. 4 kişimiz var. Ayşe'nin kullandığı kelime sayısı Burak'ın kullandığı kelime sayısının 3 katıymış. O zaman Burak'a x dersek Ayşe'ye ne dememiz lazım? 3x. Burak'ın kullandığı kelime sayısı Can'ın kullandığı kelime sayısının 3 katıymış. Bakın Burak Can'ın 3 katı. Biz Burak'a daha önce x demiştik. O zaman Can'a ne dememiz lazım? X bölü 3. Burak Can'ın 3 katı. Bu şekilde yazılabilir. Ayşe'nin kullandığı kelime sayısı Defne'nin kullandığı kelime sayısının 4 katıymış. Bakın Ayşe'ye 3x demiştik. Defne'ye o zaman ne yazmalıyım? Ayşe Defne'nin 4 katı olduğuna göre o zaman Defne de 3x bölü 4 olacaktır.
Bu 4 kişiden birinin kullandığı kelime sayısı 144 ise toplam kelime sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi bakın burada kullandığımız değişkenlerde kesirli ifadelerle karşılaştık. Buradan işlem yapmamız biraz zor olacak. Şöyle yapalım. Biz burada yazdığımız bütün ifadeleri aynı sayıyla çarpabiliriz, yani genişletebiliriz. Dolayısıyla 12 ile çarparsak hepsindeki paydaları yok etmiş oluruz. Bakın hepsini 12 ile çarpıyorum. Burası 36x olacak. 12x. Burayı 12 ile çarptığımda 3 ile sadeleşirse ne olur? 4x. Burayı 12 ile çarparsanız şöyle düşünün. 12 ile 4 3 olacak. 3 ile 3x'i çarptık. 9x. Bakın bu sayılar üzerinden işlem yapmak biraz daha kolay olacak. Peki herhangi birinin kullandığı kelime sayısı 144'müş. Şimdi hangisinin 144 olduğunu bilmiyoruz ama bir tanesi mutlaka 144 olacakmış. Ve biz neyi arıyoruz? Toplam en az kullanılan kelime sayısı. O zaman bunlardan öyle birini 144'e eşitlemeliyim ki toplam en az çıksın. Dolayısıyla şöyle düşünelim. Bakın. Şimdi buradaki 144 diyelim ki 9x'e eşit oldu. O zaman buradan x kaç çıkar? 16. Dolayısıyla 36 ile 16'yı çarpmam gerekecek ve çok büyük sayılar bulmuş olacak. O yüzden şöyle bir mantık yürütelim. Buradaki yazdığımız değişkenli ifadelerden en büyük olanını 144'e eşitleyelim ki x en küçük çıksın. Dolayısıyla 36x'i 144'e eşitlerseniz x eşittir 4 çıkar. Bakın gayet küçük bir ifade. O zaman x yerine 4 yazdığımızda şuraya tek tek yazıyorum bak. Ayşe x yerine 4 yazarsak 144 olacak. Burak, bakın 12x'ti Burak. X yerine 4 yazdım. 48 oldu. Can 4x'ti. X yerine 4 yazdım. 16 oldu. Defne 9x'ti. X yerine 4 yazdık. 36. İşte bize bunların toplamını soruyor. Toplayalım hepsini. 144, 192, 208 ve 244. İşte sonuç E şıkkı olacaktır. Evet, burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bir, değişkenleri verirken kesirlerden kurtarmak daha kolay işlem yapmamızı sağlıyor. İki, 144'ü hangi ifadeye eşitleyeceğimizi bulmak için en az kelimesinden çıkıyor. Toplamın en az olması için katsayısı en büyük olanı 144'e eşitlersem x'i en küçük olacak şekilde bulabilirim. Evet, cevabımız E 244. Devam edelim. Üçüncü sorudayız. 3 tane çuval görülüyor şekilde. Bakın A, B ve C kilogrammış bu çuvalların şu andaki ağırlıkları. Ve ceviz bulunmuş içlerinde. A artı B artı C 60 kilogrammış. Bunu vermiş. Bunu yazalım şöyle. A artı B artı C 60 kilogram. Önce birinci çuvaldan ikinci çuvala 8 kilogram.
Ne aktarılıyormuş? Ceviz. Evet. Bakın birinci aşamayı yapalım. Birinci çuvaldan ikinci çuvala 8 kilogram ceviz aktarıyorum. O zaman birinci çuvalda ne kalacak? A eksi 8 kilogram. İkinci çuvalda ne olmuş olacak? B artı 8 kilogram. Birinci cümle bu. Sonra ikinci çuvaldan üçüncü çuvala 12 kilogram ceviz aktarılıyormuş. Bakın buradan buraya 12 kilogram ceviz aktarılacak. Peki ikinci çuvalda B artı 8 vardı. 12 kilogramını gönderirsek, yani B artı 8'den 12 çıkarırsak burada son durum ne olacak? B eksi 4. Peki üçüncü çuvalda C kilogram vardı. 12 kilogram ikinci çuvaldan gelirse C artı 12 olacak. Ve son durum şu. Bakın birinci çuval, ikinci çuval ve üçüncü çuval. Ne diyor cümle? Tüm çuvallardaki ceviz miktarları eşit olacakmış. Yani A eksi 8 eşittir B eksi 4, o da eşittir C artı 12'ymiş. Evet, elimizde bakın iki tane ifade olmuş oldu. Peki neyi soruyor bize? Başlangıçtaki ceviz miktarları aşağıdakilerden hangisiyle ters orantılıdır? Yani A, B ve C'nin aslında ters orantılı olduğu sayıları soruyor bize. Bunun için bizim A, B, C'yi önce bulmamız lazım. Evet, buradan şöyle devam edelim. A, B, C'yi bulmak için bunların hepsini aynı değişkene eşitlemiş oldum. Yani A eksi 8 K'ya eşitse A ne çıkar buradan? K artı 8. B eksi 4 K'ya eşitse B eşittir K artı 4 olur. C artı 12 K'ya eşitse C de eşittir K eksi 12. Bu şekilde yazmak avantajlı olacak. Çünkü A, B ve C'nin toplamını biliyorum. Dolayısıyla şimdi değerleri yerine yazalım. Bakın A yerine K artı 8 yazdım. B yerine K artı 4, C yerine de K eksi 12, o da eşittir 60. Burası ne yapacak? 3K. Bakın artı 12 eksi 12 gitti. Eşittir 60. K buradan ne çıktı? 20. Peki K 20 çıktıysa hemen yerlerine yazalım. K yerine 20 yazarsam A 28, B 24, C de 8. Böylelikle A, B ve C sayıları bulmuş oluyoruz. Bakın elimizde 28, 24 ve 8 şeklinde 3 tane sayı var. Ve bizden şunu istiyor. Bu sayılarla ters orantılı olan sayıları bulacağız. Mesela 28, 24 ve 8 diyelim ki 3, 4 ve 6 ile ters orantılı olmuş olsaydı. Biz bunu nasıl ifade edecektik? Y bölü 3, Y bölü 4 ve Y bölü 6 değil mi? Ters orantılı olduğu zaman bölü şeklinde yazıyordum. Mesela 3, 4, 6 ile doğru orantılı olsaydı o zaman 3y, 4y ve 6y yazacak.
Mantığımız bu. Şimdi biz hangi sayılarla ters orantılı olduğunu bilmiyoruz. Ve bu sayıları şöyle düşünelim. 3, 4, 6 değil de X, Y, Z olsun. Yani X, Y, Z sayılarıyla ters orantılı. Bizim burada bulacağımız X, Y, Z işte bu şıklardan biri olacak. Dolayısıyla bunu nasıl yazmam gerekir? K bölü X, K bölü Y ve K bölü Z. Aynı biraz önce örnekteki verdiğim gibi. Evet, bunlar bakın şöyle yazıyorum. Şimdi elimizde eşitlikler var. 28 neye eşit? K bölü X'e. O zaman K nedir? 28X. Bu 1. Peki K bölü Y 24'e eşitti. Ve K da 24Y. Ve son olarak K bölü Z 8'e eşitti. K 8Z. Bakın bunların hepsi K olduğuna göre. Bakın. Bunlar birbirine de eşit oldu. Yani 28X eşittir 24Y. O da eşittir 8Z. Peki buradan X, Y, Z'yi bulmak istiyorum. Sadeleştirelim. Hepsini 4 ile sadeleştirelim. 7x eşittir 6y. O da eşittir 2z. Şimdi bu eşitliği sağlamak için X'e, Y'ye ve Z'ye ne vermeli? Bakın X'e 6 verirsem Y 7 olursa yani 42'de eşitlenmiş olacak. O zaman Z'de ne olur? 21 olur. Dolayısıyla X 6, Y 7, Z de 21. Gördüğünüz gibi A şıkkı bu sayılar mevcut. Evet, biraz karışık bir soruydu. Önce A, B, C'yi bulduk aktarmalara göre. Daha sonra ters orantılı olduğu sayıları bulmaya çalıştık. Orada da ters orantı kavramını ve mantığını kullandık. Evet, işlemleri dikkatlice inceleyin. Biraz karışık gelebilir ama turuncu testlerde işlemler biraz bu şekilde uzayabilir. Bilginiz olsun. Devam edelim. Dördüncü soru. Sodalı ayran ve vişneli soda yapımı için kullanılan soda, ayran ve vişne suyu miktarları aşağıdaki gibi verilmiştir. Sodalı ayran yapmak için soda ve ayran sırasıyla 2 ve 3 ile doğru orantılı olarak karıştırılıyor. Evet, şimdi ne yapacağız? Bir, sodalı ayran. İkincisi de vişneli soda. Şimdi sodalı ayranda ne kullanacağız? Bir, soda ve ayran miktarları olacak. Vişneli sodada da vişne ve soda miktarları olacak. Bakalım neymiş bu miktarlar? Sodalı ayran yapmak için soda ve ayran sırasıyla 2 ve 3 ile orantılıymış. Bakın soda ve ayran 2 ve 3 ile orantılıysa buna 2x, ayrana 3x diyebilirim.
Vişneli soda yapmak için soda ve vişne suyu sırasıyla 4 ve 5 ile orantılanmış. Soda 4 ile, vişne suyu 5 ile. Bakın soda 4 ile yani 4y, vişne de 5 ile yani 5y. Evet, miktarları bu şekilde belirlemiş olduk. Eşit miktarda sodalı ayran ve vişneli soda yapan bir usta. Eşit miktarda dediğine göre sodalı ayran toplam 5x, vişneli soda da 9y olduğuna göre bakın bu ikisi birbirine eşit olmalı. Birinci eşitliğimizi bulduk. Toplamda 156 litre ayran ve vişne suyu kullanmış. Bakın ayran 3x, vişne suyu da 5y. O zaman 3x artı 5y'nin de neye eşit olması lazım? 156. Evet, iki tane eşitliğimiz var. Bizden ne istiyor? Toplamda kaç litre soda kullanılmış? Yani şu ikisinin toplamını istiyor bizden. Peki x ve y'yi bulmamız lazım. Şöyle yapalım yine. X ve Y ile ilgili bir eşitlik bulduğum zaman bakın birkaç soruda bunu yapmıştım. İkisini tekrar aynı değişkene dönüştürdüm. Yani x yerine 9k, y yerine 5k verdiğimde toplam 45k olduğu için bu eşitlik sağlanmış oluyor. Şimdi bakın aynı değerleri burada yerine yazdım. X yerine 9k yazdım. Y yerine de 5k eşittir 156. Bakın 27k burası. 25k da burası. Toplam ne oldu? 52k. Bu 156'ya eşitse k'yı ne buluyorum? 3. Bakın k'yı 3 bulduysam eğer x ne olmalı? X 9k'ydı. K yerine 3 yazarsak 27. Y de 5k'ydı. K yerine 3 yazdık. 15. Gördüğünüz gibi x'i ve y'yi bulmuş olduk. Şimdi bizden ne istiyor? Toplam soda yani 2x artı 4y'nin değerini soruyor bize. X yerine 27 yazdık. 2x 54. Y 15'ti. 4y 60. O zaman bunları topladığımızda ne olacak? 114 litre bulunmuş olacak. Evet, değişken değiştirmelere ve verilen ifadelerin yazım şekillerine dikkat. Şurada değişken x ve y'ydi. Biz bu değişkeni tekrar değiştirdik ve k yaptık. Biraz daha kolay sonuca ulaştık. İsterseniz x'i ya da y'yi yalnız bırakıp burada yerine yazıp bildiğimiz standart yöntemlerle de soruyu çözebilirsiniz. Beşinci soruyla devam edelim. Yeşim'in de aralarında bulunduğu 8 kişi 4'er kişilik A ve B gruplarına ayrılıyor. A grubunda bulunan Yeşim diye devam ediyor soru. Peki iki tane grubumuz var. A grubu, B grubu. 4'er kişi var. İkisinde de A grubunda ayrıca Yeşim varmış. Yani Yeşim dışında 3 kişi bulunuyormuş. Peki A grubunda bulunan Yeşim B grubuna geçerse her iki grubunda boy ortalaması azalacaktır diyor. Boy ortalamalarıyla işlem yapacağım için bu gruptaki kişilerin boylarını şöyle bir belirleyelim önce.
Evet, çok değişken olacak ama kafanızı karıştırmadan çözmeye çalışacağım. Evet, birinci grupta yani A grubunda Yeşim ve A, B, C kişileri var. Boyları A, B, C olan. B grubunda ise boyları D, E, F, G olan 4 kişi var. Peki şimdi şöyle yapalım. Başlangıç boy ortalamalarını bir yazalım. Başlangıçta A'nın boy ortalaması Y artı A artı B artı C bölü 4. Kaç kişi varsa ona bölüyoruz. Peki başlangıçta B'nin boy ortalaması ne? D artı E artı F artı G bölü 4. Bunlar başlangıç. Peki A grubunda bulunan Yeşim B grubuna geçerse ne oluyormuş? Her iki grubunda boy ortalaması azalıyor. Şimdi A ve B gruplarının son durumu bakın. Eğer Yeşim A'dan B'ye geçerse A'da A, B, C kalacak. B'de ise Y, D, E, F ve G olacak. Yani A'da 3 kişi, B'de 5 kişi olmuş olacak. Peki son durumdaki ortalamaları yazalım şimdi. A grubunda A artı B artı C bölü 3 olacak. Çünkü 3 kişi kalmıştı. B grubunda ise hepsini toplayacağız ve kişi sayısına böleceğiz. Evet, işte başlangıç ve son durumdaki boy ortalamaları. Şimdi ikisinin de boy ortalaması azalıyormuş. Yani A'nın başlangıçtaki boy ortalaması son durumdaki boy ortalamasından büyük olacakmış. İkincisi azaldığına göre. Yani şöyle yazabilirim. Bakın, Y artı A artı B artı C bölü 4 büyük olmalıymış. A artı B artı C bölü 3. Şimdi şu paydadan bir kurtulalım. Burayı 3 ile burayı 4 ile genişletirsek paydayı atabiliyoruz. 3Y artı 3A artı 3B artı 3C büyük olmalı. 4A artı B artı, pardon, 4A artı 4B artı 4C. Peki biraz daha düzenleyelim bu eşitsizliği. 3A, 3B ve 3C'yi diğer tarafa atarsak A artı B artı C olur. Bakın buradan bir eşitsizlik elde ettik. Şimdi gelelim ikinci duruma, yani B grubuna. B grubunda da yine boy ortalaması azaldığına göre şöyle olur. İlk durum son durumdan büyük olur. Yine aynı şekilde paydayı 20 yapıp paydadan kurtulalım. 5D artı 5E artı 5F artı 5G büyük olmalı. 4Y artı 4D artı 4E artı 4F artı 4G. Peki yine 4D, E, F ve G'yi diğer tarafa atarsak D artı E artı B artı G büyük olmalı 4Y'den. Evet, burada da böyle bir eşitsizlik bulduk. Şimdi aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın A grubunun ortalaması B'den küçüktür. Her iki grubun boy ortalaması eşittir. B'nin ortalaması A'dan küçüktür. Yani A, B ve D şıkları birbirine benziyor. Birisi doğru olduğunda diğerleri otomatik olarak yanlış olmuş olacak. Şimdi bakalım A'nın boy ortalaması. Bakın başlangıçta A'nın boy ortalaması şu ifadeydi. Başlangıçta B'nin boy ortalaması da şu ifade. Şimdi bu ikisi arasında hangisi büyüktür, hangisi küçüktür şeklinde bir yorum yapmak istesem. Y artı A artı B artı C'yi oluşturmak istiyorum. Bakın bu eşitsizlikte her iki tarafa da Y eklerseniz 4Y büyüktür Y artı A artı B artı C olmuş. İki tarafa da Y ekledim. Peki her tarafı 4'e böldüm. Burası Y olacak. Burası da Y, A artı B artı C bölü 4 olacak. Şimdi bakın şurası zaten A'nın ortalaması olmuş. Zaten amacım da onu oluşturmak. Bakın şurası A'nın ortalaması. Yani biz A'nın ortalamasını Y'den küçük bulduk. Peki benzer işlemleri şimdi B'de yapalım. D artı E artı F artı G bölü 4. Bunu bulmak istiyorum. Bakın B'nin ortalaması. Burada her tarafı 4'e böldüğümde ne olacak? D artı E artı F artı G bölü 4 büyük Y olacak. İşte burası da B'nin ortalaması. Şimdi yorumumuz şu. Bakın B'nin ortalaması Y'den büyük. A'nın ortalaması ise Y'den küçük. O zaman B A'dan büyük olmak zorunda. Yani A da B'den küçük olmak zorunda. O yüzden A şıkkı kesinlikle doğrudur. Dolayısıyla otomatik olarak B ve D şıkları elenmiş oldu. Geriye C ve E şıkkı kalıyor. Yeşim B'nin en kısa boylusudur. Yeşim A'nın en uzun boylusudur diyor bize. Yani Yeşim'in boyuyla A, B, C ya da D, E, F, G'yi karşılaştıracak herhangi bir veri elimizde şu anda net olarak yok. O yüzden kesinlikle bulabildiğimiz şey A şıkkının doğru olduğu. Burada bakın ispatını görüyorsunuz. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Köfte siparişi verilen bir internet sitesinde siparişi veren her müşteri sipariş verdiği köfteciyi değerlendirmek için 1 puan vermekte ve bunun sonucunda köftecinin puanı bir formülle hesaplanmaktaymış. Bakın formülümüz şu. Köfteciye verilen puanların toplamı bölü müşteri sayısı. Yani aslında bir aritmetik ortalama gibi bir formül yazılmış buraya. A köftecisinden sipariş veren Altan, köfteciye bu sipariş için 4 puan vermiştir. Köfteciyi puanlamadan önceki ve sonraki şekiller bakın şuymuş. A köftecisinin 3,70 puanı varmış.
Altan puanlamasını yapınca 3,71 puana çıkmış. Buna göre Altan'dan önce kaç kişi sipariş vermiştir diyor. Peki şöyle yapalım. Şimdi Altan'dan önce diyelim ki X tane kişi sipariş vermiş olsun. Bu X kişinin siparişinde verdiği puanlar nasıl hesaplanacak? Hepsinin verdiği puanlar toplamı bölü kişi sayısı, yani X. Peki biz Altan'dan önce hepsinin verdiği puanların toplamına Ö desek öncesiyle hatırlayalım diye. Peki puanlar toplamını kişi sayısına böldüğümde neyi bulacağım? Köftecinin puanını. Yani bu 3,70 olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda önceki puanların toplamı ne olacak? 3,70 çarpı x. Peki bu puanlara bir de Altan'ın puanını ekleyeceğiz. Yani önceki puanlar artı Altan'ın puanı. Altan kaç puan vermişti? 4 puan. Bölü kişi sayısı ne oldu? X kişi vardı. Bir de Altan eklendi. X artı 1. İşte bu da son durumdaki puan olmalı. Son durumdaki puan ne? 3,71. Peki burada içler dışlar çarpımı. Ö artı 4 eşittir X çarpı 3,71 artı 1 çarpı 3,71'den 3,71. Şimdi bu iki eşitliği birleştirirsek Ö yerine bakın X çarpı 3,70 yazabilirim. Yazalım. X çarpı 3,70 artı 4 eşittir X çarpı 3,71 artı 3,71. Şimdi X çarpı 3,70 diğer tarafa atarsak 3,71'den çıkarınca bakın katsayıları X çarpı 0,01 olacak. Peki 3,71 de bu tarafa aldık. 4'ten çıkarırsam 0,29 olacak. Her tarafı 0,01'e böldüğümüzde x buradan ne çıkacak? 29. Demek ki Altan'dan önce 29 kişi bu köfteciye sipariş vermiştir. Evet, çözümümüz bu şekilde. Devam edelim. 7. sorudayız. Bir kahvaltı salonunda aşağıdaki kapların içlerinde madde miktarları soldan sağa doğru 2, 3 ve 5 ile ters orantılıymış. Dikkat. Evet, 3 tane kavanoz var. Tahin, pekmez ve bal. İçindeki madde miktarlarını vermiş. 2, 3 ve 5 ile doğru orantılıymış. O zaman şöyle yazalım. Bunlar toplam miktarlar. 2, 3 ve 5 ile ters orantılı olduğuna göre yazma şeklimiz neydi? K bölü 2, K bölü 3 ve K bölü 5. Peki, devam ediyorum.
Kapların musluğundan 1 saatte akan madde miktarları da 5, 2 ve 3 ile doğru orantılıymış. Onu da yazalım. 1 saatte akan miktarlar 5, 2 ve 3. Bunlar da farklı değişkenle ifade edelim. 5x, 2x ve 3x olsun. Bunlar da 1 saatte akan miktarlar. Tahin 3 saatte bittiğine göre pekmez ve bal toplam kaç saatte biter? Şimdi tahin 3 saatte bitiyorsa yorumumuzu şöyle yapalım. Tahinden 1 saatte 5x aktıysa 3 saatte 15x akacaktır. Bu tamamen bittiğine göre k bölü 2 ile 15x ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Yani k ne olacak? 30x. O zaman biz k gördüğümüz her yere 30x yazarak yola devam edelim. Bakın tahin k bölü 2 idi. K yerine 30x yazarsam ne olur? 15x. Pekmez k bölü 3'tü. K yerine 30x yazarsam 10x. Bal k bölü 5'ti. K yerine 30x yazarsam 6x. Şimdi bakın zaten 15x ve 5x. 1 saatte 5x akıyorsa 3 saatte bu bitecektir. Buradan da teyit etmiş oluyorum. Peki pekmeze geçtik. Pekmezde 10x vardı toplam. 1 saatte 2x akıyorsa bu ne kadar sürede boşalacaktır tamamen? 5 saatte. Balda toplam 6x vardı. 1 saatte 3x akıyorsa bu da 2 saatte tamamen bitmiş olacaktır. Ve pekmez ve balın toplamı 7 saatte tamamen bitmiş olacak. 8. soru. Ahmet, Begüm, Ceren ve Davut'un matematik dersi birinci tarama sınavındaki netlerin ortalaması 15'tir. Şimdi bu cümleyi bir öncelikle yorumlamaya çalışalım. Ahmet, Begüm, Ceren ve Davut'un notları ile ilgili bir bilgi yok. O zaman şöyle yapıyorum. Bakın Ahmet, Begüm, Ceren ve Davut. Bunların not ortalaması demek ne demek? Notlarının toplamının kişi sayısına bölümü. Biz notlarını bilmiyoruz. O zaman bunların notlarına A, B, C, D diyelim ve bunların ortalaması yani A artı B artı C artı D bölü 4 bize 15 olarak verilmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bunu 60 olarak buluruz. Yani Ahmet, Begüm, Ceren ve Davut'un birinci sınavdaki notlarının toplamı 60 olacak. Bu birinci cümlenin yorumuydu. İkinci cümleye geçtik. Bu dört öğrenci ikinci sınava giriyorlar ve netlerinin değişimi tabloda verilmiş. Tabii bu değişimde bazı semboller var. Bunların ne anlama geldiğine bakalım. Yukarı yeşil ok bir önceki sınava göre netlerin arttığını gösteriyor. Örneğin Begüm'deki yeşil ok ve 1 ne anlama gelecek? Önceki sınava göre bir net daha fazla yapmış demek. Kırmızı olursa da o sayı kadar düşmüş oluyor ve düz çizgi olursa da netlerin değişmediğini gösteriyormuş bize. O zaman bakın ikinci sınavı ben şöyle yazabilirim.
Ahmet'in netleri değişmiyormuş. Yani birinci sınavda A yaptıysa Ahmet, ikinci sınavda yine aynı neti yapmış olur. Peki Begüm? Bakın yeşil ok ve 1 var. Yani önceki sınava göre 1 net artmış. Önceki sınavda Begüm B net yaptığına göre ikinci sınavda ne yapmalı? B artı 1. Evet, Ceren'i bilmiyoruz. Çünkü herhangi bir işaret yok. Peki Davut ne yapmış? 5 net azalmış. O zaman birinci sınavda D net yaptıysa ikinci sınavda D eksi 5 net yapacak. Ceren'i bilmediğimiz için buna da X diyelim ikinci sınav. Ve bir bilgi daha var. Bu 4 öğrencinin matematik dersi ikinci sınavındaki netlerin ortalaması 14'müş. Yani ikinci sınav notlarını topla 4'e böl. Toplayalım. A artı B artı 1 artı X artı D eksi 5 bölü 4 neye eşit olacak? 14'e. İçler dışlar çarpımı yaptık. Şurada bakın 1 eksi 5'i eksi 4 yazdım. 4 çarpı 14 56. Yani A artı B artı X artı D eşittir 60 olacakmış. Biz burada ilk bulduğumuz eşitlikle son bulduğumuz eşitliğin ikisi de 60'a eşit çıktı. O zaman şöyle yazabilirim bakın. A artı B artı C artı D A artı B artı X artı D'ye eşit olur. Buradan aynı olanlar birbirini götürecek ve son durumda C eşittir X çıkacak. Peki bu ne anlama geliyor? C eşittir X'e. Biz bakın şuraya X demiştik. Bunu C olarak. Yani Ceren ilk sınavında da C net yapıyor. İkinci sınavında da C net. Dolayısıyla netleri ne olacak? Değişir. Biz değişmeme durumunu düz çizgiyle gösterdiğimize göre o zaman doğru cevap C şıkkı oldu. 8. sorumuzu da çözdük ve turuncu hız testini tamamlamış olduk. Umarım anlaşılabilmiştir. Detaylı çözmeye çalıştım. Anlamadığınız yerleri mutlaka mesajla bana ulaşmaya çalışın ve bildirin. Bir sonraki turuncu hız testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.